Evet değerli takipçilerim, temizliğimi yaptım. Deneylerimi yaptım. Sıra geldi bu muhteşem ürünü sizinle paylaşmaya. Ürünün ismi Bebefa. Şimdi bu küçücük bir paketten bu koskoca sıvı el sabununun kutusu dolusu bir deterjan elde edeceğiz. Nasıl mı? Sadece bu ürünümüzü açıyoruz. Ben bu leğende yapacağım ki siz de iyice görün. Ürünümü bu leğene boşalttım. Şöyle bir ürün, toz bir ürün. Ee, şimdi suyumu dolduracağım. Şu kutuyla bir su, su, suyumu dolduracağım bu şekilde. Biraz sıcak olması e, sizin için daha iyi olur. Ürün daha çabuk çözülür. Çok da sıcak değil, çok kaynar değil. Ilık olursa daha iyi olur. Şöyle döküyorum. Bu arada ürün muhteşem bir güzel ürün. Evet, ürün Sağlık Bakanlığı onaylı. Gördüğünüz gibi suyu döktüm, karıştırdım. Şimdi şu kutuya dolduracağım. Bununla çok güzel sıvı bir deterjan elde edebilirsiniz. Koltuk silebilirsiniz, mutfak dolabı silebilirsiniz.